Yeni mikrofonumuz şu kadar çapta ve dolayısıyla inanılmaz çok ses alıyor. Yani etraftaki her sesi alabiliyor.
Evet. Buradan bir kuş uçsa sevgili izleyiciler, o kuşun değil kanat sesini, aldığı nefesin sesini bile alabilen son teknoloji ürünü bir mikrofonla karşınızdayız. Şu an tabii bizim sesimizi aşırı almasın diye kendisi kapalı, çünkü çok yakında siz göresiniz, o şekilde göresiniz diye böyle koyduk. Birazdan kaldıracağız ve ta şuralarda bir yere koyacağız, değil mi Cenk'ciğim?
<laughs> Normalde şeyde Beylikdüzü'nde bir tane kafe var. Oraya koyuyoruz. Orada duruyor. Oradan alıyor çünkü. Ama şimdi o kadar uğraşmayalım diye şuraya <laughs> gözükmeyeceksin.
Aslında
Şeyin üstüne koyarsın.
benim bir sürprizim var. Ben yeni yapılan Çamlıca Kulesi'nde bunun sığabileceği kadar, yani yaklaşık 20 santimetre karelik bir yer kiraladım sevgili izleyiciler ve mikrofonumuz orada duracak. Ne zaman istersek açacağız ve bizim sesimizi oradan almaya başlayacak, Allah kahretmesin.
Evet. Eğer siz de bir mikrofon sesinizi her yerden alsın istiyorsanız bu mikrofondan alabilirsiniz. 100 liraydı.
<laughs> Marka model vermeyelim istersen Cenk'ciğim.
Ama kesin biraz giydirdi. Marka model vermeyelim, evet.
Ama çok da yeni bir şey değil. Bu klasik eskilerden bir şey midir Cenk'ciğim? <laughs> İnanılmaz mıdır? Helezon diyorsun. Hele de helezon, helezon, go to helezon, hele helezon.
Goat to Helazon, yani Keçiler Helazon adlı türküyü dinlediniz.
<laughs> Hayır, ben go to hell adlı söylemin Helezon'daki hell'den türetildiğini savundum Cenk'ciğim.
<laughs> Neyse tamam, şimdi şu mikrofonu kaldıralım da artık gerçek olaya geçelim.
Gerçek sesimizi mi duyuralım insanlara? İyi tamam peki, seni olması gereken yere bırakıyorum.
Bakın oraya alıyor, oradan da aynı ses geliyor. Çünkü fark etmiyor, o kadar iyi alıyor ki her yerden.
İnanılır gibi değil sevgili izleyiciler. Böyle bir mikrofon. Evet, şimdi yoruma yorum demişsin Cenk'ciğim.
Yoruma yorumda evet, yine bazı arkadaşlarımızı umarsızca kanaldan sallayacağız, affedersiniz.
Yani umarsızca değil tabii. Yani onlar kendilerini umarsızca banlamamız için bize bir takım bahaneler üretmişler. Yazdıkları şeylerde bakıp bakıp bu olmaz, bunun bizim kanalımızda yeri yok diye göndermeye çalışacağız sevgili izleyiciler.
<laughs> Çalışacağız mı?
Göndereceğiz.
Şimdi önce Neuromeister diye bir arkadaşımız var.
Neuromeister dostumuz sanırım bir Alman insanı kendisi.
Evet. Bir Alman dostumuz Kaan Sezyum'a bir laf etmiş ama Kaan Sezyum'a, yani Sezyel Taner'e sadece bizim laf edebileceğimizi unutmuş. Şöyle demiş: Kaan Sezyum niye sürekli sağa sola bakıyor yav? Çünkü size bakmaya korkuyor. Yani şu an benim yaptığım gibi gözlerinizin içine bakmak onda yok.
Sizin doğrucu olduğunuzu gösterir. Kaan insanların gözlerinin içerisine bakıp doğru bir şeyi söyleyemez sevgili izleyiciler.
Çünkü öyle atıyor işte müsilajla bilmem ne de şöyle de böyle de diye.
Tamamen sallasın onun işi gücü odur.
Bakın ben bile sallarken mecburen şöyle baktım. Mecburi. Ki öyle bir tane dizi vardı.
Ama <laughs>
Adam bakıyor kim yalan söylüyor şak diye anlıyor, oradan katilleri yakalıyor filan.
Chevy Chase'in dizisi miydi?
Chevy Chase oynasa da olurdu, öyle saçmaydı.
Şimdi tabii bu arkadaşımız bir kere sonunda yav adını verdiğimiz aslında hani Türkçe'de yazılsa bile son harfinin W ile kullanılması bir alışkanlık olmuş olan bir kelimeyi normal okunduğu gibi V ile yazmış. Bu da bir ayrı sebep olabilir banlanmasına, değil mi Cenk'ciğim?
Tabii. Tabii. Yani niyeyi niye cümle ortasına koydun? Başta niye ile başlasaydın deyip de atabiliriz. Neden? Güç bizde. Ve o biraz da zehirlenme başladı farkındaysanız.
Evet. Peki hiçbir şey demeden gönderelim gitsin diyebiliyor muyuz? Evet, onu da diyebiliyoruz. Ve Okan Baskın adlı arkadaşımıza geldik.
Okan Baskın.
Kendini yayına guest alan Cenk Bey 3 nokta demiş.
Evet. Bu Instagram canlı yayınlarında ben bir deney yapmıştım biliyorsunuz. Bu ben buradan iPad'ı bağlarsam bu da oradan kendisi canlı yayın yaparsa onu oradan kendimi Guest alınca ne olur? Diye ötüyor.
Evet.
İşte kimileri de dedi ki vay işte sen oradaki mikrofonu kapatsana. Halbuki onu da adam düşünmüş. Öbür taraftaki mikrofonu da kapatırsan mikrofon kapalı ben seni nasıl canlı yayına alayım hop diye sokmuyor. Yani Zuckerberg kendi <laughs> Zuckerberg evet.
Bark.
Kendi kendimizi yayına almayalım diye ne yapacağını şaşırmış. Allah'ım yarabbim.
Bir de sanki bu ihtimalleri sevgili Cenk Üstad amcanız düşünememiş. Efendime söyleyeyim, her bir şeyi gerçekleştirmemiş. Haftalar süren o denemelerini sanki boşu boşuna yapmış gibi kalkıp Cenk amcanıza ya şunu yapsaydın öyle olmazdı ya falan gibisinden söylemler banlanma gerekçesidir. O arkadaşımızı da banlayacak mıyız onları söyleyenleri?
Onları söyleyenler hiç yani buraya bile almadan banladık.
Almadan banlıyor.
Bu arkadaşımız hani emsal olsun, emphasize kurulsun falan gibisinden aldık.
<laughs> Anladım. Tabii yani hani ya bu da bahane mi olur falan diyenlere ben hemen imladan da bir bahane bulayım. Baş harf kendini kelimesinin büyük yazılması gerekirdi. Cenk Bey'den sonraki Bey'in de B harfi büyük yazılması gerekirdi. Yani hiçbir şey bulamasak bunlardan zaten rahatlıkla banlayabiliriz.
Gitmişti.
Okan Bey de gitti.
Güle güle Okan Baskın.
Şehirdeki insan.
Şimdi kanalımızda kesinlikle yapılması yasak olan soğuk bazı esprilere rastladık. Bunları daha biz lise yıllarımızdayken yapanlar tarafımızdan şiddetli bir şekilde banlanmıştı. Hatta yine bu şekilde abi bak ben de sizin gibi espri yapıyorum deyip bu tarz soğuk espriler yapanlar vardı. Biz de kendilerine biz bu tarz espri yapsaydık 6 ay bile bu piyasada dayanamazdık bebişim şeklinde <laughs> cevap verirdik. Sonra şimdi onlar pideci açtılar. Şimdi bu arkadaş da şöyle demiş.
Bir kere bu arkadaşımızın şehirdeki insan olması sanki biz köydeki insan mıyız? Bize ne demek istiyorsun falan gibisinden bir derlenmemize de sebebiyet verebilir, değil mi Cenk'ciğim?
Evet yani insan şehirdeki tek insan benim falan gibi bir şeye düzene saldırı hissettik.
<laughs> Evet. Şöyle demiş: güneşte yandım, şimdi dik duruyorum. İyi akşamlar.
Espriyi anladık mı?
Ben şimdi anladım.
Duhul etti hafiften, zerk oldu.
<laughs> Duhulet.
Biraz kolda ağrı yapabilir. Ertesi gün biraz halsizlik de yapabilir.
Ama ikinci dozda bir şey kalmaz sevgili izleyiciler.
Şimdi ikinci doz geliyor.
Hemen bu arkadaşımıza Muhittinus adlı bir dostumuz şey yapmış, cevap vermiş. Onun da avatarı falan da yok kendisinin.
Evet.
Şöyle demiş. Esprinize kandım, şimdi aort damarıyım. İyi akşamlar.
Halbuki kandım diyorsun. Madem oraya da salva falan gibi gene bir sıvısal bir şey söyle ki biraz daha belki şey olabilir. Neyse, ikinci dozu da aldınız. Şimdi biraz ateş çıkması olabilir. Kırmızı döküntüler bazılarınızda başlayabilir. Bu esprileri bir de açıklasa mıydık aslında, daha da mı güzel olur?
Ama son... <laughs> Yok artık o kadar da değil. Ama son yeni varyantlara karşı bir üçüncü doz iyi olur diye şehirdeki insan dostumuz susmamış. Tabii ki Muhittinus'a cevap verecek.
Just in case.
Şöyle demiş. Şimdi görüyorum, çok güldüm. Biraz da diken olayım, iyi geceler. Bakın saatler ilerlemiş, yani iyi akşamdan geceye geçildiğinin zaten iyi geceler demese de biz esprinin durumunda <laughs> anlamıştık sevgili izleyiciler.
<laughs> Uyku sersemi esprisi. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız maalesef gittiler.
Bu arkadaşlarımızı yani böyle bir kalıcı bir banlama, permanent permaban yapalım istiyorum yani bu kadar, bu böylesi bir doza.
Permaban mı diyorsun?
<laughs>
Yani aslında evet, böyle 3 doz kendilerine şey yaptık.
Evet yani.
Aslında izleyenlerimize biz soğuk espri aşısı yapmış olduk.
Evet yani artık bu tarz esprilere karşı sizler çok daha dayanımlısınız. İstediğiniz yerde bu tarz esprilere denk gelebilirsiniz sevgili izleyiciler.
Evet ama böyle bir espriden sonra öf koktu burası falan gibi esprilerle karşılık vermeyin. Onlar da çok eski yıllarda kaldı.
Yani <laughs> bu esprilerin, bu tarz esprilerin bunlar öldürülmüş, bayıltılmış ve antikor haline getirilmiş hali şu an vücudunuzda dolaşıyor sevgili izleyiciler.
Evet, EMNA dediğimiz sisteme girmiş vaziyette. Bu da espri MNA'sı anlamında. Yani espri manasına, you know. Bakın soğuk espri böyle.
Fatih Genç adlı dostumuz ne yapmış Cenk'ciğim?
Fatih Genç. Evet, burada da yine bir aşı durumu söz konusu. Baklavanın sütlüsüne sütlü Nuriye deniyorsa baklavaya da Nuriye denmelidir. İşte Erdem amcanızın şiddetle karşı çıkacağı bir sao.
Evet yani bir kere baklavanın sütlüsü olmaz. Sütlü Nuriye diye bir tatlı ismi olmaz. Yani birisi yanlışlıkla baklavanın üzerine aa ne oldu mahvettim tatlıyı falan diye sütü döktükten sonra
Canım her yemek öyle bulunmuştur. Kazandibini nasıl unutuyor ocakta. Aa falan diyor. Aa çok güzel olmuş ya falan diye çaktırmadan.
telefon da öyle bulmuş. Adam asiti aa bütün devrelerim gitti falan diye alo alo falan diye ses gelmeye başlamış.
Evet. Evet ki röntgen ışığından hiç bahsetmeyelim bile.
O da mı yanlışlıkla bulunmuş?
Dolayısıyla Sütlü Nuriye tatlıların kraliçesidir. Baklava ancak <laughs> baklava.
Tatlı mı? Sütlü Nuriye'yi biz kuru fasulye kadar tatlı sayarız sevgili izleyiciler. Biz tatlıcı dostlar.
Dış güçler bizi yıllarca kandırmıştır diyor. Doğru.
Evet.
Yani şöbiyet belki olabilir ama baklava gerçekten Sütlü Nuriye varken suratına bile bakılmaması gereken bir dostumuzdur.
Evet, yani aslında baklava diye bir şey yoktur falan gibi böyle yani hani ipe sapa gelmez, biraz tatlı düşmanı bir arkadaşımız.
Evet.
Yani bu arkadaşımızı kusura bakmayın da sütlaca devam demek istiyorum, Allah kahretmesin.
Sütlaca devam, uykuya dikkat.
O anca sütlaç yesin. Banlıyoruz ama değil mi Cenk'ciğim rahatlıkla?
Bu arada banlıyoruz. Şu aklıma geldi. Yani madem ki Sütlü Nuriye var, baklavanın üzerine süt döküyoruz. Bu durumda sevgili doktorlarımız tatlı seven dostlarımıza şunu önerebilirler. Baklavanın üzerine bir bardak su dök.
Hı.
Onun şekeri azalsın. Öyle ye.
Hayır, o zaman ben şöyle bir şey öneriyorum. Tam tersi mesela baklavanın üzerine süt döküp onun tatlı kısmını hafifletip sütlü Nuriye diye yiyorsanız sütlacın üzerine de şerbet döküp <laughs> şerbetli Kadriye falan diye daha tatlı bir sütlaç yemek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Allah kahretmesin.
Yani. Seyfi Semih Sabuncu.
Köye tatile gittiğimde yemeği en çok sevdiğim şey gezen midye dolması.
Gezen midye dolmasını size 52 saat anlattık ama biz köyde yenir mi dedik. Nerede geziyor midyeler? Vapurla geziyorlar. Nerede? Marmara Denizi'nde.
Evet, yani midyeler biliyorsunuz daha önce de söylediğimiz gibi tekne, vapur gibi dostlarımızın üzerine konmayı ve oraları kendileri <laughs> konmak
Konmak. Konarlar ve
konar göçer.
vapurumuz giderken ağızlarını açarlar ve sudaki bütün pirinç taneleri oradan ağızlarına girer.
Evet.
Sonra kapatırlar ve midye dolma haline gelirler.
Tabii o suda nerede pirinç tanesi var falan diye söylenen bir takım dostlarımızı duyar gibiyim. Biliyorsunuz bazen böyle çöl yağmurları, işte arabamızın üzerine ay toprak kum yağmış falan dediğimiz şeyler aslında minik ufalanmış pirinçlerdir. Bunlar tuzlu suyu gördüklerinde şişerler ve zeytinyağlı pirinç pilavı gibi sevgili midyelerimizin içerisine dolarlar.
Akarlar. Aynı zamanda pirinçin de sonuçta topraktaki bir takım dostlarımızın birleşerek oluşturduğu bir olgu olduğunu unutmayın. Dolayısıyla sudaki, denizdeki algdir, biraz müsilajdır falan filan onlar biraz daha büyüyüp pirinçmiş gibi oluyor. Onları içine topluyor. Siz de onları afiyetle yiyorsunuz.
Evet, Alg diye bir uzaylı dizisi yok muydu? Alg.
Alg. Alg.
<laughs> Bu arkadaşımızı
Dolayısıyla bizi dikkatli dinlemediği ve dersi kaynattığı için kendisini şutluyoruz.
üstelik 4 kişi de likelamış bu söylemi maalesef. O 4 kişi de keşke bilseydik, onları da banlayabilseydik. Ah nasıl isterdik, nasıl.
Cemcan.
Cemcan dostumuz şöyle demiş.
Öncelikle editlemiş. Editlemek yasak ama bilmiyor herhalde, şimdi anlayacaksınız o kuralı.
Evet, şöyle demiş. Uzun zamandır sizi görmüyordum. Bilmemesi normal sevgili izleyiciler. Yaşlanmışsınız be muhteşem ikili. Perfect Strangers'la bizi karıştırmış çekiyor ama onlar da yaşlandılar, doğru.
Sen de Perfect Strangers'taki şabalak gibi okudun zaten.
<laughs> Ama esprilere devam.
Ama esprilere devam diye de okunabilir.
Evet. YouTube'da barkod yazıcı kalibrasyonu diye arama yaptım. Ne alakaysa sizin bu videoda listelendi. Saygılar, kolay gelsin. Saygılar. Hangi videoymuş bu Cenk?
<laughs> Şimdi öncelikle niye atacağımızı açıklayalım. Bizim izleyenimiz gidip YouTube'a Barkodu yazıcı kalibrasyonu diye bir şey aratamaz arkadaşlar.
Evet, yani bizim izleyicilerimiz barkod yazıcıların nasıl kalibre edildiğini zaten bilen dostlarımızdır. Biz <laughs> izleyicilerimizi bunları bilenlerden seçiyoruz.
Evet.
Barkod yazıcı kalibrasyonunu bilmeyen kişinin bizim kanalımızı izlemeye hakkı yoktur sevgili izleyiciler.
<laughs> Zaten herhangi bir şeye gidip YouTube'da aratıp oradan bilgi almaya çalışmak ayrı bir komedidir. Dolayısıyla eğer öğrenirsek <laughs> YouTube'da herhangi bir şey arattım da oradan bilgi aldım diyen varsa onları da banlayalım.
Ona gülüyorum ben şu an sevgili izleyiciler.
Burada belirtsinler.
Ya YouTube'daki bilgi veren adam işin asıl trik kısmını size gösterir mi? Allah kahretmesin, değil mi Cenk'ciğim?
Tabii ne der? Size bildiğiniz her şeyi ben gösterdim ama bildiğim her şeyi göstermedim. Onu istiyorsan dükkanıma geleceğim, paranı vereceksin çocuğum diyecektir.
Diyecektir. <laughs> Bu hangi videomuz Cenk'ciğim? O soruma cevap alabilir miyim? Bu videonuz denk geldi diyor ya.
Bilmiyorum ki işte denk geldiğine göre bir tanesi.
Bir tanesinden birisidir falandır diyorsun. Ya acaba barkod yazıcılarla ilgili bir şey yapmış olabilir miyiz videonun içerisinde?
Ama ha E8 bu. Tamam, şimdi hatırladım. Çünkü ben de şöyle bakmıştım.
Ha, şimdi oldu.
Acaba hashtaglere barkod yazıcı kalibrasyonu falan mı yazdılar da oradan önüne çıktı? Çünkü YouTube adamın önüne şeyi atmış. Bizim e-sakızı atmış.
Ha, demek ki hashtag hashtag tamamen hikaye o zaman.
Bu arada YouTube'un dandikliği
Yani ne yazarsanız yazın sevgili izleyiciler, sizin hangi videonuzun kimin hangi aramasının içerisine önünde çıkacağı tamamen bir muammadır, Allah kahretmesin. Yazılımmış, kodmuş falan filan, bunlar hikaye, Allah kahretmesin.
dandik, hepsi şans eseri, hepsi randomize. Bir de YouTube'un yeni başlattığı dikey YouTube Shorts adlı yeni zırvalıktan dolayı kınıyorum. Hani sen dikeye karşıydın, hani sen yataycı adamdın. Hani millet eve gidip seyretseydi çok da yolda seyredince pek bir şey olmuyordu.
Evet, yani bu
Ne oldu? Bir dakikalık video dikey seyredecekmişsin.
Instagram Reels yaptı, benim neyim eksik falan gibisinden kıskançlık, bütün bunlar başkalarına öykünmek ve kıskanmaktan oluyor. Sen kendin olacaksın. Sen YouTube'san YouTube olarak standartları belirleyeceksin. Başkasının standardıyla ilgilenmeyeceksin.
Evet YouTube, yani videolarda kendiniz gibi olun, kendinize göre bir jargon geliştirin falan filan diye zırvalamayı biliyorsun. Ama gidip Instagram'dan çalıp aynısını yapıştırıyorsun. Puh.
YouTube'u da banladık sanırım, anladığım kadarıyla.
YouTube'u da banladık.
<laughs> Beyza adlı bir hanımefendi, üstelik bir yine diyalog var.
Beyza. Diyalog var, üstelik yanlış biliyorsunuz diye başladığı için gerisini okumadık. Yani direkt banladık. <laughs> Mümkün, böyle bir şey mümkün değil ki.
Ama şimdi tabii hazır banlanmışken ben merak ettim neyi yanlış biliyoruz diye. Şimdi bir okuyacağım sevgili izleyiciler. Şöyle demiş. Yanlış biliyorsunuz. Anneler gününden sonra babalar kıskanarak o kadar çok ağlamışlardır ki bir ay boyunca boğuk ağlama sesleriyle kahrolan çocuklar ve anneler yeter be, al şunu, hadi bugün babalar günü diyerek babayı susturma girişimine girmişlerdir. Ben bu yazıdan anladığım kadarıyla Beyza Hanfin, yani erkek olması ihtimali yok diye düşünüyorum.
Gerçekten güzel bir gözlem yeteneği.
<laughs> Teşekkür ederim.
3 kişi beğenmiş bunu da.
3 kişi beğenmiş. Bir arkadaşımız yemez diye şey yapmış. Kendisini Maraşel yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Y Emre.
Yani ilk kez bir şeye reply yapan, yanıt veren dostumuzu, bir yoruma yanıt veren dostumuzu Mareşal ilan ediyoruz.
Evet. Şimdi bir kere bu tamamen uydurmasyon ve kaydırmasyon bir bilgi. Çünkü Anneler Günü'nün icadı babalar tarafından yapılmıştır. Niye? Annelere hediye olarak patlıcan alalım. Onlar da bize öğlene patlıcan biber kızartması yapsın. Yanına da yoğurt döksün diye bugün icat edilmiştir. Babalar kendi günlerini zaten istememişlerdir. Çünkü Anneler Günü'nü kendilerine kullandıkları için onlara gün verilmesi bu sefer ekstra sorumluluk ve ekstra bir takım katakulliler getirebilir diye Babalar Günü.
Ama tabii anneler bu olayı anlamadıkları için ya sana da dur, tamam sana da bir gün verelim falan diye sanki babalar gün istiyormuş da üzülmüş de falan gibisinden takılmaya başlamışlardır.
Evet.
Babalar da iyi tamam peki ne yapayım Allah Allah falan diye bir olaya girmişlerdir <laughs> sevgili izleyiciler. Şimdi Beyza gitti, Y Emre kaldı değil mi?
Güle güle Beyza Hanım. Y Emre Maraşel'e yükselip kaldı.
Mareşal oldu tamam.
Mete Han. Oo.
Metehan geldi sevgili izleyiciler.
Sevgili üstadlar, zarı yanlış kullanıyorsunuz. Ban.
Devamını okumaya gerek yok. İşte 2 paragraflık bir yazı yazmış Cenk'ciğim.
Yazmışlar. Bu Erdem amcanıza Dungeon Master'lık, yani Dungeon zindan efendiliği yaptığım derebeylik dönemime ait bir videodan diyor ki zarı yanlış kullanıyorsunuz. Oynayan seçimini kendi yapar, zar seçiminin başarılı olup olmayacağına karar verir en basit haliyle.
Zar, evet.
Burada hiçbir şey anlamadığımızı ufaktan anladığı için silmek yerine başka bir şey daha yazmış. Mesela yılana saldırıp
Saldırmayacağını.
saldırmayacağına Erdem amca kendi karar verecek.
Saldırmayacağını.
Eğer saldırırsa zara göre kazanacak ya da zarar görecek, kaybedecek gibin demiş. Türkçemiz oldukça zayıf. Son dönem gelen dostlarımızdan herhalde bu şeyden geldi ya. Dolayısıyla şimdi ben onu öyle yaptırmayı bilmiyor muyum? Ama o zaman hiç zevk yok. Biz senelerce öyle oynadık da ne oldu?
Yani sanki biz hayatımızda ilk defa işte bu tarz oyunlar, FRP tarzı şeyler oynuyoruz da efendime söyleyeyim bu inceliği bilmiyoruz da falan gibisinden. <laughs> Halbuki
Olayın tamamen randomize ve rastlantısal geliştiğinin ifade edilmesi için mesela gerçek olması gereken şudur. Erdemciğim şimdi zar atacaksın. Çift gelirse şuradaki dondurmacıdan dondurma yiyeceksin. Tek gelirse otobüse binip Beylikdüzü'ne gideceksin.
tabii işin şans kısmını belirleyen şey budur. Yani ondan sonra yok efendim yılan ısırmış da zarar vermiş mi vermemiş mi? <laughs> Ya buna zar karar versen olur, vermesen olur. <laughs> İşte Cenk amcanız nihayet suyunu içti sevgili izleyiciler.
<laughs> Artık koşmaya hazırım. Güle güle Metehan.
Evet.
Muhammed Sezer.
Şöyle demiş, buradaki şarkıları kesip kendi kanalımda intro olarak kullanabilir miyim Sayın Cenk Erdem Beyler?
Bizim o albüme demiş.
Şimdi bu arkadaşımız aslında saygılı bir davranışta bulunmuş. Güzel bir imlayla güzel bir soru sormuş. Ben bu arkadaşımızı banlamayı reddediyorum. Ya da banlayacaksak temporary bir banlama yapalım istiyorum Cenk'ciğim.
Şöyle diyelim, şarkıları kullanabilirsin.
Dersek eğer banlayamayız. Banlarsak uzar gider, sonra bir daha takip alamayız. Çünkü öbür türlü direkt o bizim şarkıyı kullandık diye lap diye şey yapıştıracağız ya.
O zaman şarkıları kullanamazsın deyip mi banlayacağız?
Yok şarkıları kullan diyelim. O kullandığı zaman yok biz öyle bir izin vermemiştik falan. Bu yayınlanacak olan şeyleri kendisine direkt şey atalım, telif atalım.
Ha, tamam oğlum.
Yani yeni ceza bandan sonra telif cezası geldi arkadaşlar.
Kullan kullan kullan.
Artık bize ait şeyleri rahatça kullanabilirsiniz. Bir de neydi o mezar turizmi?
Mezar turizmde bizim
Bizim radyoda konuştuğumuz bir şeyleri kırpmış üstüne konuşma. Oh!
bir de arabesk müziği dayamışlar. Ondan sonra millet bunları birbirine işte yok iğrenç bir hayat falan gibisinden söylemlerimizi birbirine.
Ha, Hayatı Şikayet Ediyorum adlı eserim bana aittir. O bir konuşma olarak güzeldi.
Benim eserim hangisiydi? Arkasında.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
<laughs> O eser de bana aittir. Telif ücretlerimizi istiyoruz sevgili izleyiciler. Aksi takdirde ganelleri kapattırırız, Allah kahretmesin.
Kanalları kapattırdığımız gibi YouTube'u da kapattırırız. <laughs> İnterneti bile mi kapattırırız?
<laughs> Evet. Ve şimdi bir nostaljik banlama yapacağız.
Aa, nostalji. Biraz o zaman nostalji.
Eskilerden bir...
Hemen biraz mayıştıktan sonra şimdi.
İstersen 4 yıl önceymiş. İstersen o 4 yıl önceyi şöyle bir hatırlayalım neler vardı.
Evet.
Ben pek bir şey hatırlayamadım sevgili izleyiciler.
Ben de hatırlayamadım.
Barbaros adlı dostumuz demiş ki daha uzun olsun. <laughs> Şimdi, hakikaten de yani o zaman görmemişiz.
Ya bakın 4 yılda bakın demin okuduğumuz yorumlara bakın.
Direkt banlanması gereken
Şimdi bu yoruma bakın.
nereye evrilmiş.
4 yılda ne kadar gelişmiş bu yorumlar.
Evet, şimdi daha uzun olsun diye bu kendi yorumu için mi söylüyor? Yani bu daha uzun olsun diye bir <laughs> bu daha uzun yazmalıydım anlamında mı söylemiş?
Bilmiyorum ya, pardon falan diye bir cevap yazılabilirmiş ama tabii 4 yıl geçmiş.
Hangi videomuz olduğu belli mi?
O işte meslek erbaplarından bir tanesi o bahçede çektiğimiz. 4 yıl sonra Barbaros'u bulduk ve banlıyoruz.
Sangır mangır olabilir.
Çünkü neden? Müebbet muhabbet adaletinden kaçamazsınız. Bunu asla unutmayınız. Mayınız.
Üstelik 4 yıl boyunca burada banlanmadan serbest gezdiği için kendisini 4 kez banlıyoruz sevgili izleyiciler.
Banlanmadan serbest gezdiği için serbest gezen abone diyoruz.
Banlı. <laughs> Evet. Ve böylelikle bugünkü yoruma yorum olayımızın da sonuna mı geliyoruz?
Da bitti. Gerçekten sizleri banlıyoruz ama biz daha çok yoruluyor, daha çok üzülüyoruz.
En iyisi banlamıyorsak mı? Ne yapsak sevgili izleyiciler?
Banlaması yok yok, banlayalım banlayalım.
Banlayalım, yine iyi oluyor ya.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.